Günaydın arkadaşlar. Bugün 10 Ekim 2023 sabah saat 5:20 Salı sabahı. Koşan ketocu olarak hepinize selam ve sevgiler. Ketolu ve sporlu günler. Sabahın bu saatinde yola çıkmış durumdayım. Bugün birazcık gün aydınlanacağı için çekim yapma şansım olacak. Zira saat 4'te yola çıktığımda çekim yapma şansım olmuyor. Karanlık oluyor. İşte tepe lambasıyla falan biraz sonra patikaya çıkacağım. Hava aydınlandıkça aydınlanan bölümlerde çekimlerimi yapacağım. Keto ve omata devam. Gayet iyi gidiyor. Bu konuyla ilgili olarak ortak takip ettiğimiz yerler var biliyorsunuz. Şöyle birazcık da civarı göstereyim. Biraz sonra arkadaşlar gelecek. Ve araçla alacaklar beni. Elimde biraz sonra göstereceğim. Yaklaşık 1,5 metrelik bir sopa var. Çünkü koştuğumuz bölgede 5-6 taneden oluşan köpek sürüsü var. Onlar bizi çok zorluyorlar. Başka şansımız yok. Eğer bu konuyla ilgili işe yarayan fikirleri olan varsa kullandığı cihaz, tavır, davranış ve bu videoyu da izliyorsanız bana yazın yorumlarda. Yıllardır bu konuyla ilgili bir çözüm üretemedim. Hatta bundan 2 hafta evvel bisiklet binerken, bu da supamız, bisiklet binerken çok fena şekilde zorladılar beni. O dönemde şöyle demişti birisi, YouTube'dan bir YouTuber, eğer köpeğe havlarsanız onun gibi Havlarsanız o kaçıyor diye ben de böyle bir deneme yaptım. Çok çok komik ama işe yaramadı. <laughs> Yaklaşık 8 dakikalık bir bölümde köpekle uğraştım. Çünkü yol vermedi bana hayvan. Adım atsam yaklaşıyor, adım atsam yaklaşıyor filan. Yani böyle bir durum işte. Biraz sonraki çekimde görüşmek üzere.
Saat kaç?
Ha?
Saat bak bana hele.
İşte 6'yı 5 geçiyor. 3 geçiyor.
He?
6'yı 3 geçiyor. <clears throat> Bakalım köpek bölgesinde bizi nasıl karşılayacaklar.
Ha.
Ha. Üçümüzün ışığıyla birazcık görünmeye başlandı. Ali ışığını çok aç. Bir aydınlansın. Çekim ışığı olsun.
Nasıl? Süper.
İyi herhalde.
Ben açamam, açarsam pilim biter. Geldi.
Heh.
Geldi bak dedim bak. Ben derim abi.
Bekleyelim o zaman. Oraya park edecekse bekleyelim.
Dön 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 dön. Dön ha.
O adamı geçirelim.
Tabii. Dönüverseydik bak ne olacaktı. Tadından yenmesi. Bak beklediler. Değil mi abi?
Yalnız mısın? Neden ki ne? Seni takip eden yok mu?
Bilmem valla, gelen olmadı ama.
Hadi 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 hadi.
Selamünaleyküm. Hayırlı.
Aleykümselam.
Biz aslında tepeden dönecek. Küçükler falan diye zannetti yani onu söyleyeyim bak. Ciddi diyorum vallahi konuştuk ya.
Yok, sıkıntı yok.
Şuradan dönüp Oktay gelir dedim ben.
Konuşuyorduk vallahi. Oktay.
Tabii tabii. Çünkü tepeden dönen köpeklerden bu tarafa.
Selam Ali Baba. Merhaba abicim, hoş geldin. Ya ben de gideyim diyordu ya. Siz gidersiniz zaten ben orayı tabii yalnız geçmem ki.
Yok arabayla gelin canım, haberim var onda. Yalnız güzel.
Herhalde ya.
Ama arabayla gelmek de iyi oluyor yani oradan sonra.
Ha?
<laughs>
Tehlike bölgesini aş.
Hem tehlike hem de yoruluyorum ya.
Mehmet aşağı. Ha.
Ama sanki bugün inmeyecekler gibi.
Yok gidecek mi?
İnmezler inmezler. Onlar bir akıllılar abi onlar. Onlar yeni geldiler daha, biliyor musun?
Yeni mi geldi onlar?
Birazdan yoklardı.
Tabii tabii.
Yaylaya mı çıktılar nereye?
3 haftadır buradalar.
2 haftadır buradalar bunlar. Alışırlar bunlar da alışır.
Projektör yanıyor alakası.
Ha, yaktım abi. Sen bana bas dedin.
Ha? Çekim yapıyoruz ya.
Evet.
Vallahi göz gözükmüyor.
Aydınlansın diye.
Işıldayan yok.
Evet, parlayan ışık yok.
Ya o gün sahibi bize konuştu ya burada. Adı köpekler duydu onları.
Demek buradan adam geldi ha?
Vallahi odaklanıyordu ama bak benimki nasıl odaklanıyor bak.
Evet, evet.
Bak.
Bunların sayıları azalmış.
Öyle mi? Yok.
2 tane mi ne var?
Aynı abi nerede?
Hiç adam.
Oo. Oo. Hepsi oradalar.
Ay! Yat aşağıya.
İyi.
Tepedeler.
Gelen giden yok şükür.
Abi herkes sınırını biliyor, kafanı yormasın.
Ha?
Metrekareyi ölçtüler mi yani?
Ne oluyor ya, sürekli taş gidiyor.
Yeter. <laughs>
Arkadaş buraya atacağına sağına at ya.
Taşın işi bitti.
Sağına atsana, buraya niye atıyorsun? Önümüze önümüze.
Kafamıza kafamıza.
Heh.
Rahim mi gelecek?
Hey daim. Şimdi geçelim abi, malzeme abi. Çok istiyorum abi.
Demek ki çok istemiyormuş.
Yok o köpek tabi. Meram tabiat gün. Biraz olsun falan. Bak ne oldu bana sonra yine ya?
Manyak süper kötü.
Ya arkadaş ya. Kendi yenemedik ya. Hayır.
Aynen.
Abi önce oynamıyor ya.
Oynamıyor, oynamıyor.
Oynamıyor bence. Vallahi oynamıyor.
Para mı alamıyorlar? Ne oluyor? Hocayı istemiyorlar.
Parayı alamıyorlar. %100.
Hoca iyiydi. Hocam şey yok ya.
Ha?
Ben hocam şey yok. Hoca iyi. İyiydi galiba.
Umarım düşmez.
İnşallah.
Yani.
Vallahi ben şöyle. Yok abi gol atacak adam yok ya. Golcümüz yok ya. Golcü kim ya?
O çocuk vardı Muhammed mi Antep'ten gelen. O ne oldu ya? O da
Demir mi?
Yedekte oturuyor.
Allah Allah.
Şey yedekte diyorum. Tribünde oturuyor.
Ha, türü de öyle. E ben mi oynayacağım abi? Kim oynayacak takımda? O bir tane almışlar uzun boylu bir şey var orta sahada. Dönüp duruyor orada.
Söyleyeyim.
Seyrettim de nedir anlamadım.
Dayak hocayı göndermişler.
Aynen abi.
Gitti mi hoca?
Gitti.
Sergen mi geliyor?
Aykut'la Sergen konuşuyorlar da.
Ha.
Bilmiyorum.
Ha, Sergen'i çağırdılar falan diye. İnternette bir şey var ama.
Hepsini arkadaşlar.
Sergen'e verecek paraları var mı?
Görüşmeye başlandı gibi veya öyle bir
İşte yani değil mi? Paraları var mı? Sergen bana alıp da getirecek.
Sattılar bütün oyuncular ya.
sattılar abi, öyle bir yapıyor. Bak 1-0 mağlupler. Benim yeğen dedi ki bu maçta mağlubuz biz dedi. Baktım son dakikalarında gol. Başladılar hadi. Hocayı gönderecekler diye 2 hafta önce konuşmaya başladılar. Sergen nasıl yaptılar ortaya? Kim attıysa.
Sopayı buraya bıraktım beyler.
Ben sana 2 hafta önce aldılar abi.
Ne yapayım ben onu? Adamdan kaç kişi olmuş?
Atlayalım onu.
He?
Gönder çocuğu ondan sonra.
Abi söyledin mi? Söyle nasıl?
Yok ben şey yaparım.
He?
Söylerim.
Hah.
Yazarım.
Tamam abi, al abi, kurban olayım.
Hadi.
Acil şey çıktı dönürler. Arabasız geldiler bir de yani.
Evet. Evet, hava aydınlandı. Kuş seslerini duyuyorsunuz arkadaşlar. Doğa. Hadi. Önde arkadaşlar.
Arkada bir tane döküntü vardı.
İşte hassas bir arkadaş var. Kendini olumsuz şekilde tanımladı. Aslında öyle değil. Bu grubun duayeni. Onun kadar istikrarlı hiç kimse yok. Elindeki çetereye baksanız 250 kişi var. Bizimle beraber
Hoş bura.
koşayan ama bugün aramızda olmayan.
Tertemiz hava. Kuş sesleri. Oh mis gibi. Evet. Sabahleyin yataktan çıkarken çok zor oldu. Çünkü hava soğuktu. Rüzgar da vardı. Ekim'in son günleri. Nabza bakalım bu arada. O açmayı unutmuşuz saati. Nabız 134. Saat açmayı unutmuşuz. Güzel bir nabız koşusu oluyor bugün. Eğer saatiniz yoksa, nabız bandınız yoksa, kişinin uygun nabız şekli, koştuğunuz kişiyle beraber sohbet edebileceğiniz kıvamda bir temponuz varsa, o sizin için uygun tempodur. Bunun en basit pratik hesabı o. Şu anda işte etrafı görüyorsunuz. Hakikaten ultra koşmanın da güzelliği burada. Hep böyle ortamlarda koşuyorsunuz. Gece, gündüz. Şahane bir şey. Eğer doğayı sevmiyorsanız, böyle ortamlardan hoşlanmıyorsanız, tabi bu bahsettiğim detaylar çok rahatsız edici olabilir. Evet. Şu ağacın rengine bakın. Sonbaharı nasıl anlatıyor? Her mevsim kendine göre ayrı bir güzellik taşıyor. Yeter ki sevmesini bilin.
Evet. Koşan ketocu olarak son 2 ayımı low carb gibi geçirdiğimi önceki videolarımda bahsetmiştim. Hemen vücudumda fark oluşmaya başladı. 60-61,5 aralıklarında kilom oluşurken o dönemlerde low carb'da 63,5'u gördüğüm zamanlar oldu. Fakat bunun ödem olduğunu düşünüyorum. Zira hemen OMAD'a girdim. <clears throat> OMAD'da 36 saatte tekrar 62'ye geldi. 61.800'ü gördük. Demek ki bedende atılan, birikmiş olan işte tuzlu, kısmen karbonhidratın topladığı su atmaya başladık ve anında kilo aşağıya geldi. Tabii ben bunun kalıcı bir kilo olduğunu düşünmemiştim. Ama yine de tartı üzerinde o kiloyu görmüş olmak keyfimi kaçırmıştı. Şimdi tekrar 61'lere doğru düşüşe geçmeyi planlıyorum. Zira çok kolay OMAD yapıyorum. Eğer keto olmasaydı kolayca OMAD falan yapamazdım. Herhangi bir sorun yok. Nabzımıza tekrar bakalım. Konuşunca 5 puan artıyor. Ha, pace buymuş. 7.40, 7.06 ve geçen yılki tay. Tamam tamam, sakin ol. Şu arkadaki Heh, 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 heh. Ne kadar güzel olmuş, büyümüş maşallah. Merhabalar. Kaçmıyorsunuz bugün? Niye kızdınız ya? Dur, sakin, sakin. Sakin.
Gel bakalım gel.
Sakin. Sakin oğlum, sakin. O da bizden. Evet, geçen yıl yavrusunu görmüştük.
Gel. Gel bakayım gel buraya gel elleme gel.
Büyümüş maşallah, salmışlar.
Gel. Gel buraya gel elleme gel.
Kışın bunlar burada yalnız başına yaşıyor.
Elleme. Elleme gel bırak.
Evet arkadaşlar.
Öz çekim.
Evet. Nasıl hissettiniz bugün?
Gayet güzel.
Gayet güzel bir koşuydu. Ali abiye takıldık, yordu. Şükrü abi dinlendirdi.
Yok yok çok temiz oldu, çok temiz oldu.
Evet. Önce tempo yaptılar.
Evet.
Sonra da yenileme koşusuyla, nabızla günü tamamladık.
İşi bitirdik.
Koşan ketocu olarak koşulara devam. Orada duayenimiz duruyor. Esnemeyen bacaklarını esnetmeye çalışıyor.
Esnemeyen bacaklara.
Evet. Ayağının birisi açı olarak Skoda. Hava bugün rüzgarlı. Muhtemelen benim bataryam hemen bitecek. İşte sosyal medyasız olmaz. Evet. Bu arkadaş
Gel abi, gel Şükrü abi gel.
Kasım ayında, şu arkadaş.
Evet benim, o arkadaş benim.
Kasım ayında İstanbul'da koşacak. Kendisinden kürsü bekliyoruz.
Ama
Evet.
Şükrü abi. Kaçma Şükrü abi.
kaçma Şükrü abi, kaçma, kaçma.
Evet. Ha.
Gel abi, gel abi, gel abi.
Gelelim.
Hah, yaklaş, yaklaş, yaklaş.
Evet. Ha.
Yaklaş, ha. Tamam, şimdi oldu.
Ha. Sosyal medya dediğim böyle olur değil mi?
Samimi olsun biraz.
<laughs> Yeter, bir sürü çekme.
Hadi.
<laughs> Görüşürüz.
O kadar çekmiş.
Hadi görüşürüz abi.
Şarj kafası falan beyni dolmuyor değil mi onun?
Evet.
Vallahi billahi Allah.
Evet, koşan ketocuya üye. Sen üye misin?
Üye olalım.
Ol tabii ya. Abone ol ya.
Koşan Ketocu'ya aboneyim ama herhalde ya.
Bilmem.
Evet.
Şeye. Abonesindir muhtemelen.
Mutlaka aboneyim çünkü
YouTube.
Şükrü abi.
seni takip ediyorum ben.
YouTube'da.
Ha, YouTube'da hayır.
Ha, YouTube'da. Bu YouTube'da.
Tamam.
Koşan ketocu.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Evet arkadaşlar.
Evet, buradayım.
23 Ekim. Ya koşarkenki enerjiye bak. Koşu başlangıcındaki enerjiye bak.
Aha, sincap geçti. Sincap geçti.
Kaçırdık. Şimdiki enerjiye bakın. Sabahleyin mırın kırın ederken koşu bitti ve bu keyfi hissediyorsunuz değil mi? Sizlere de dilerim. Evet. Ketosuz ve sporsuz kalmayın. Abonelik bekliyorum, yorum bekliyorum.
Tamam.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın, güle güle.
<laughs>
Hoşça kalın. Güle.